Çok çok değerli arkadaşlarım, elimde gördüğünüz bu kitaplar Cemal Nadir'le ilgili karikatür yazarlarımızdan birisi Cemal Nadir. Hazırlayan Hilmi Yücebaş. Çok çok değerli arkadaşlarım. Evet, Amca Bey Cemal Nadir. Yılına bakıyoruz. 1955 İstanbul Dizer Konca Matbaası tarafından basılmıştır. İçinde çok güzel bir anekdot var değerli arkadaşlarım. Aynen okuyorum. Muallim ve Cemal Nadir. Şüphe yok ki Bursa'dan büyük devlet adamları, alimler, sanatkarlar, iş adamları, siyaset adamları yetişmiştir. Bu büyük şöhretler arasında en talihsizi karikatürist Cemal Nadir'dir. Gençliği birçok mahrumiyetler içinde geçen bizim Cemal Nadir, tam dünya çapında bir şöhret sağlamaya namzet iken çok genç yaşında arkasında doldurulmaz bir boşluk bırakarak aramızdan ayrıldı. Cemal Nadir hayatın yalnız gülünç taraflarını değil, en acıklı ve iğrenç hadiselerini bile yerinde bir nükteyle ve birkaç çizgiyle dudaklarımızda bir tebessüm haline getirmek mucizesini gösteren sanatkarımızdır. Evet, Bursa'da hususi bir mektepte muallimlik ettiği sırada ihtiyaç içinde kıvranırken mektebin müdüresi Zehra Hanım kendisine sormuş. Cemal Bey, bugün ayın kaçı? Cemal Nadir hiç düşünmeden cevap vermiş. Tam 41'i hoca hanım. Ayın 41'i olur mu imiş canım? Vallahi 41 günden beri maaş aldığımız yok da. Bu nükteli cevapta ince bir tariz gizlendiğini sezen müdüre hanım o gün Cemal Nadir'in maaşını vermiş. O da bu suretle aybaşının geldiğini anlamış. Panorama 954 A. Cemal Erksam. Değerli arkadaşlarım, paylaşımlarım devam edecek. Takipte kalınız. Cemal Nadir.